Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dogecoin artan birikim ortasında yeni zirveler görmeye hazır. Dogecoin ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Dogecoin haberini almak için lütfen şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoyu Dogecoin topluluğunu büyütmek için sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Elon Musk haberinden sonra bilgi. Nihayet Twitter'ı satın almaya karar veren meme para birimi Dogecoin, bugün erken saatlerde yaklaşık %10 arttı. Anlaşmaya göre Elon Musk, firmayı satın almak için hisse başına 54,20 dolar veya 42 milyar dolar ödeyecek. Yayınlandığı sırada Dogecoin son 24 saatte 1,26 düşüşle 0,063'dan el değiştiriyor. Köpek temalı para birimi, Mayıs 2021'deki tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0,74 dolardan hala yaklaşık %92 aşağıda. Anlık direnç 0,075 dolarda, destek ise 0,055 dolarda. Anonim olarak akıllı sözleşmeci olarak bilinen ünlü bir kripto analisti ve tüccarı, Dogecoin'e karşı bir yükseliş duruşu olduğunu iddia ediyor ve Twitter'daki 211.200 takipçisine altcoin'in şu anda bir birikim bölgesinde olduğunu bildiriyor. Boğa koşusunda Dogecoin. Hatta Doge'nin yakında 0,065 doların çok üzerine çıkacağına inanıyor. Smart Contractor, olay gerçekleşmeden 6 ay önce 2018 Bitcoin ayı piyasasını doğru bir şekilde tahmin etmişti. Bu nedenle, adına çok fazla güvenirliği var. Analitik firma Santiment bile aynı fikirde. Santiment'in raporu, en önemli iki piyasa değişikliği göstergesi olan balina işlemlerinde ve ağdaki fonlama oranlarında bir artış olduğunu iddia ediyor. İki gösterge olarak, balina işlem ve fonlama oranları olumlu bir sona doğru eğiliyor. Dogecoin bilgi. Boğa koşusu yapması bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi: bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.